Ünite yapılanması tamamlanmış oluyor.
Bu Bülent Albay ile ilgili bize gelen haberleri sen de duymuşsun, doğru mu?
Doğru abi. Şey, Demir ben bu arada.
Güzel. Anlaşıldı. İlk kurşunu biz atacağız. Habere şöyle girelim.
Paşakeyfi nokta com isimli sitede bu yayınlansın haber olarak. Ee, sitenin yanına, sağına, soluna da e, birkaç tane böyle çıplak kadın resmi koyun. Hani bizden, bu sitenin bizden olduğu anlaşılmasın. Bunları da unutmasınlar dedi. Yani ben tabii